Arkadaşlar selam. Tekrardan gördüğünüz gibi doğayla iç içe devam ediyor. Ee, şimdi bu bir ara mantarlardan bahsetmiştim size. Bu görmüş olduğunuz mantar e, çok güzel. Yumurtalısı çok muhteşem olur bunun. Ee, e, burada aslında iki tane adı var. E, cincine derler. İşte mıh tepesi derler. Biraz böyle şeye benzer. Mıh tepesi gibi böyle, hani mıh biliyorsunuz çivi. <laughs> Böyle tepesi ona benziyor. O yüzden böyle bir isim takmışlar. Şimdi ben de buraya geçen biliyorsunuz bu tarafa gelmiştim yine. Çok fazla dolaşamamıştım. Ee, akşam olmasına çok fazla bir vakit yok ama çok da vaktim yok ama e, ancak vakit bulabildim. Bugün e, Kasaplı denen bir köye gittim. Orada biraz bir akrabam vardı. Onu onunla e, biraz görüştük. Hoşbeş ettik. Geldik. Şimdi de hemen gelmişken dedim bir şeyler atıştırdım evde. Tekrardan şu ay, şu anda e, o gezmiş olduğum yerlerin biraz daha ilerisinde yama olan bölgelere geldim. Orada şu anda bu mantarı topluyorum. Bu mantar, mantar gerçekten çok lezzetli olur. Ee, ya şimdi bazı mantarlarda özellikle şey derler, kuzu göbeği derler. O mantarı e, bir bakın, yani internette araştırın. Bu mantardan çok daha muhteşem bir mantardır. Ee, içerisindeki amino asitlerin e, yani hiçbir mantarda olmadığı söylenir. Bu şu, şu an topladığım mantar değil. O bambaşka bir şey. İnternette e, bakıp bir kontrol etmenizi <clears throat> öneririm. O muhteşem bir mantar. Hatta Avrupa'ya, işte Almanya'ya vesaire bizim buralardan kilosuyla bayağı bir topladılar vakti zamanında. Ben şeyi uyardım. E, internette araştırmıştım. İşte Japonya'da, Çin'de falan o bahsettiğim o mantar gerçekten çok değerli. Ona şey diyorlar. İşte e, hatta e, kim bilir porsiyonu ne kadara satıyorlar yurt dışında. Çoğu ilaç yapılıyor gerçi, ilaç için alıyorlar ama e, bölge olarak Antalya'da şey Antalya'da da var o bahsettiğim mantar. Bu şu anki bu toplamış olduğum bu mantar birçok yerde olur. E, birçok birçok yerde yörede oluyor diye biliyorum. Böyle şimdi geziyorum. Bu sefer boş gelmedim. Tam tek bilim yani. Ee, demir misket atan sapanım, bıçağım, işte ee, tabancam vesaire. Şu anda tam tek bilim, bir mevzu olursa çatapata atarız. Şöyle gördüğünüz gibi topluyorum. Bazı bölgelerde böyle çıkmış. Daha aslında ilerlere de gitmem lazım. Görmüşken bunları alayım dedim. Hemen yağmur bir yağmur yağdısın, bir güneş açsın hemen çıkıyor. Bugün de güzeldi. Hava fena değildi. Ben de bunları görmüşken toplayayım dedim. Şöyle tek elle bazen size video çekerken koparması zor oluyor.
Şöyle koyacağım. Şu şekilde.